Beş sıfır kazandı.
Şehit Kamil Engelliler Spor Kulübü Yeditepe Engelliler Spor Kulübü'nü ağırlıyor. Çıksorut sahasında Gaziantep'te oynanıyor karşılaşma. Hayati Trak yönetiyor mücadeleyi. Karşılaşmada atakta olan takım Yeditepe Engelliler Spor Kulübü Mübarek Muhammed. yedinci dakikada takımını bir sıfır öne geçiriyor deplasmanda. İşte gol bir kez daha geliyor ekranlarınıza. Atakları devam ediyor konuk ekibin Ömer Güleryüz pası Serkan Bedel farkı ikiye çıkarıyor. Serkan gelişine vuruş topu ağlarda. Atakları devam ediyor konuk ekibin Yeditepe Engelliler Spor Kulübü'nün. Üçüncü gol şansı kaleciyle karşı karşıya Oktay Balbey. O şansı iyi değerlendirdi Oktay Balbey. Şimdi durum Şehit Kamil Engelliler Spor Kulübü sıfır, Yeditepe Engelliler Spor Kulübü üç. Gol bir kez daha geliyor ekranlarınıza. Maçta ilk yarı konuk Yeditepe Engelliler Spor Kulübü'nün üç sıfırlık üstünlüğüyle sona eriyor. İkinci yarıdan görüntüler geliyor ekranlarınıza. Sol kanattan gelişiyor Yeditepe Engelliler Spor Kulübü'nün atağı. Serbest vuruş. Şehit Kamil Engelliler Spor Kulübü kalesi için tehlikeli olabilecek bir noktadan serbest vuruş. Paslaşarak kullanılıyor vuruş. Top ağlarda. Ömer Güleryüz farkı dörde çıkarıyor. Serbest vuruş sonrası gol. İşte bir kez daha geliyor ekranlarınıza. Kalecinin kapattığı köşeden top ağlarla buluşuyor. Bir gol şansı daha yakalıyor Yeditepe Engelliler Spor Kulübü. Ömer Güleryüz topu tek başına taşıyor. Ceza sahasına giriyor. Kaleciyle karşı karşıya. Vuruş top ağlarda. Şimdi durum beş sıfır. Ömer Güleryüz. Onun bireysel çabası sonrası fark beşe çıkıyor. Konuk takım deplasmandan beş sıfırlık galibiyetle dönüyor.